Merhaba değerli izleyiciler. Ben Muhammed Ağırlıöz, Marmara Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Sporda şiddeti konuşacağız. Sporda şiddetin gelmiş olduğu son noktayı bakalım insanlar nasıl değerlendiriyorlar.
17 yaşında oğlum var ama stada gönderirken kalbim hop hop ederek gönderiyorum. Neden böyle olsun yani? Tek başıma bir bayan olarak 12 yaşındaki oğlumu alıp gitmeye çekiniyorum.
Kazanan takımı mutlaka tebrik etmek lazım. Bu en büyük bir centilmenliktir.
Bakışımızın eğlence olması lazım. Hobi olarak bakmamız lazım.
Taşlama işte sopalarla falan saldırıyorlar. Hani ben çok karşıyım bunlara. Hani daha iyi yani birbirlerini yiyorlar. Başka bir şey yok yani. Sürekli kavga.
En son yaşadıklarımız Beşiktaş Galatasaray, engelli basketbol. Utanç verici. Yani artık aşmamız lazım.
Kadına şiddete karşıyım, spordaki şiddete karşıyım, şiddete karşıyım yani.